Eyvah Yusuf, Yusuf hala arkamızda, kaç. Yusuf kaç, hala arkamızda Yusuf. Yusuf kaç. Yusuf kaç, eyvah. Otoparka da gelmiş siren kafa bizi kovalıyor Yusuf. Yusuf hadi geldik, hadi gidip arabaya binelim, hadi gel. Ah, kapı. Hadi gel bakalım. Yusuf bekle, yavaş yavaş yavaş. Bir çıkalım bakalım. Yusuf?
Ne?
Anneciğim bütün arabalar nereye gitti?
Bilmiyorum.
Eyvah. Bütün arabalar yok, kaybolmuş. Yusuf bizim araba nerede?
Bilmiyorum. Eyvah burada kaldık anne.
Anneciğim burada mı kaldık yoksa?
Evet.
Bir gel bakalım bakalım. Eyvah bizim araba yok. Yusuf.
Burada otoparkta kaldık.
Yusuf otoparkta kaldık, bizim arabamız yok.
Evet.
Eyvah. Yusuf sesleri duyuyor musun?
Evet anne çok korkuyorum. Değişik sesler gelmeye başladı.
Yusuf çok değişik sesler geliyor. Yoksa. Anneciğim yavaşça arkama bakayım mı? Bir bakalım. Eyvah Yusuf sesler. Yusuf. Yusuf orada gölgesi var. Yusuf. Eyvah siren kafa Yusuf kaç. Yusuf kaç Yusuf. Yusuf kaç. Yusuf kaç, hala geliyor arkamızda. Dur bakalım. Bir dakika dur, belki kaybolmuştur. Eyvah Yusuf. Yusuf hala arkamızda, kaç. Yusuf kaç, hala arkamızda Yusuf. Yusuf kaç. Yusuf kaç, eyvah. Otoparka da gelmiş siren kafa bizi kovalıyor Yusuf.
Anne bu neden bizi takip ediyor ki?
Bilmiyorum Yusuf, bilmiyorum. Bütün arabaları da kesin siren kafa kaçırdı. Kaç Yusuf kaç, kaybolduk burada.
Kaybolduk. Kaybolduk. Her tarafını kaybolduk. Sanırım sen kafa gitti.
Yusuf evet. Bakalım arkamıza siren kafa gitti mi? Yavaşça dönüyorum, çok korkuyorum. Evet, siren kafa gitti. Siren kafa gitti. Yaşasın. Hadi çak bakalım.